Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 3122 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3122 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 5086 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5126 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 10.175 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 10.255 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 20.284 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.421 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.550 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.861 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 20.830 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.955 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2535 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2264 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2990 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2724 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.